Yüzün şifası için okunacaklar. Kadınların çok derdi. Yüzde bulunan leke. Dört kere en azından bir kere besmele ile ilerisinde besmelesi de olur. Ele hafifçe tükürülüyor. Hastalıklı yerler özellikle aranarak elle sıvazlanıyor. Ben ne yapacağım? Tükürüğümü suratıma süreceğim. Sen ne anlatıyorsun bana? Ya Resulullah buyurmadı mı ki Buhari'de en sayan Bismillah. Tükürdü eline. Tükürüğünü aldı. İnsanın kendi tükürüğünde kendine çok şifa var. Gidip kendi tükürüğünü adamın alnına sürme. Kendi tükürüğün sana şifa var. Dedi ki Bismillah. Sen evliya değilsin, bir şey değilsin. Ne millete tükürüğünü sürüyorsun? Bismillah dedi. Medine'nin toprağı. Biz oradan alırız. Kirli toprağı var. Özel bölge ama o. O toprak önemlidir ama kendi toprağında olur. Bismillah dersin. Kimimizin tükürüğüyle toprağımızın, arazimizin toprağı karışırsa hastamıza bir Rabbimizin izniyle şifa olacak buyurdu.